Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz rekormedya.com adresindeki Facebook fotoğraf beğenisi nasıl yapılır? Öncelikle web sitemize ve Facebook adresimize giriş yapıyoruz. Web sitemizde sağ tık engelli olduğu için CTRL-C ve CTRL-V yardımıyla kopyalayıp yapıştıracağız. Beğeni alamıyorsanız takipçi ayarlarınız kapalı demektir. Ben farklı bir videoda takipçi ayarları nasıl açılır diye gösterdim. Yapabilenler buradan da açabilirler. Öncelikle buraya tıklayarak uygulamaya izin vereceğiz. Uygulamaya tamam diyoruz. Tekrar tamam diyoruz. Yukarıdan hızlı bir şekilde CTRL-C yardımıyla URL'yi kopyalayıp CTRL-V yardımıyla yapıştırıp sisteme giriş yapıyoruz. Sisteme giriş yaptık. Ben profil fotoğrafını beğendireceğim. Buradan ID'mizi kopyalıyoruz. Sadece bu kısmı dikkatli bakın. Daha sonra CTRL-V ile yapıştırıp beğendire tıklıyoruz. Beğeni geliyor arkadaşlar. Web sitemiz şu anda yapım aşamasında olduğu için bu kullanıcılar bana ait. O yüzden az beğeni veriyor. Zaten web sitemiz ilerleyen günlerde açılınca daha fazla beğeni alacaksınızdır siz. Evet arkadaşlar, beğeniyi verdi. Ana sayfaya yönlendirdi. Fotoğraf beğenisi de bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler.